Merhabalar, bugün sizlerle birlikte çapraz sık iğne çalışması yapacağız. Özellikle şapka örümlerinde ya da amigurumilerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Normal sık iğneye göre çok daha farklı gözüküyor arkadaşlar. Ve yapımı gerçekten çok kolay. İlk önce birkaç tane zincir çekelim. Modelimizin ortaya çıkmasını sağlayacak kadar çekmemiz yeterli şu an için. Siz öreceğiniz şeye göre zincirinizi ayarlarsınız. Evet, şimdi normalde sık iğneyi alırken ben bakın şöyle zincirimin içine geçiriyorum ve ipimi alttan alıp şu şekilde kapatıyorum. Ama bunu da böyle yapmayacağız arkadaşlar. İpimi aynı şekilde tığımı ipten geçiriyorum. Alttan almıyorum, bu sefer üstten çekiyorum. Şöyle alttan almıyorum. İpimi üstten çektim ve normal kapatıyorum. Yan tarafa geldim. Normal sık iğne de alttan alıyorum ama burada üstten. Yan tarafa geldim. Üstten aldım. Çektim. Yan tarafa geldim. İpimi üstten aldım. Çektim. İpimi yine üstten alıp çekiyorum. İpimi tekrar üstten alıp çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Alttan alırsam olmuyor. Normal sık iğne oluyor. Üstten alıyorum. Ördükçe arkadaşlar belli bir zaman sonra eliniz buna çok kolay alışıyor. Şu an normal sık iğnenin alışkanlığı var. Hemen o şekilde yapmak istiyorsunuz ama birkaç yaptıktan sonra eliniz alışıveriyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde ördüğünüz zaman çok farklı bir doku veriyor. Şunu da örelim.
Ve bir zincir çekip bir sonraki sıramıza geçelim arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Yine aynı şekilde sadece ipimi üstten çekerek alıyorum. Kapatırken aynı kapatıyorum. Sadece ipimi alırken üstten alıyorum arkadaşlar. Tek yaptığım bu. Üstten aldım, kapattım. Üstten aldım, kapattım. Üstten aldım, kapattım. Yine üstten aldım, kapattım. Bu şekilde üstten alarak kapatıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Üstten, pardon, şöyle üstten aldım, kapattım. Dediğim gibi el alışkanlığı, normal sık iğne yaparmış gibi yapıyorsunuz ama belli bir süre sonra eliniz alışıyor. Şu şekilde. Bakın, ortaya iyice çıktı arkadaşlar. Üstten alıp kapatıyorum. Üstten alıp kapatıyorum. Üstten aldım ve kapattım. Şöyle ters olarak sık iğnelerimiz oluşuyor. Sadece yaptığım ipi üstten almak, kapatırken zaten aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi sık iğnemiz ters olarak oluştu. Birkaç tane düz yapalım. Aradaki farkı görelim. Bakın terse alıştım bu sefer. Evet, şöyle alttan alıyoruz. Alttan aldık. Bakın arkadaşlar, burada şunlar düz düz gelirken bakın burada çapraz çapraz geliyor. İkisinin arasındaki fark bu arkadaşlar, gördünüz mü? Bunlar düz düz geliyor. Altta ise çapraz ve bunu bu şekilde ördüğünüz zaman bombeli bombeli gibi duruyor. İkisinin arasındaki fark ördüğümüz zaman bu arkadaşlar. Evet. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.